Sakıp Emir kardeşim neye altmış T L verdin? <laughs> Ya vallahi. Git sabun al kendine sabun. Bıktım sabunu al kardeşim. He, iyi geliyor yani.
Ya baş.
Var Şeyhmus Duruş abim. Git sabun al kendine kardeşim benim. Git sabun kullan. Yani saçına lo. Yanlış anlamayın ha. Aynen başka mezatta olsa on bir liraya şimdi satılmıştı. Gelmedi.